Merhabalar BurçManya'nın değerli yengeç burçları. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere Yengeç burcu 4 Aralık haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Önerilerim olacak, yine her zamanki gibi uyarılar yapacağım. Dikkate alırsanız daha iyi bir hafta geçirebilirsiniz. Bizim 12. evimizde, yani ben de Yengeç burcu olduğum için 12. evimizde bir dolunay gerçekleşti. Dolayısıyla geçen haftayı biraz zorlanarak, yani bazı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalarak geçirmiş olabiliriz. Bakalım 4 Aralık haftasında neler yaşayacağız? Hemen anlatmaya başlayacağım öncesinde. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Ve bundan sonraki paylaşımlarımı bu sayede bildirim olarak alma şansına sahip olabilirsiniz. Sevgili Yengeç Burcu, 4 Aralık haftası içerisinde genellikle size yakın insanlarla ve arkadaşlarınızla ilgili beklenmedik ilginç olay ve deneyimler yaşayacaksınız diye başlayalım. Aralık başında evinizi ve ailevi işlerinizi etkileyecek acil ya da önemli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Hemen hemen her gün gerçekten ertelememeniz gereken ciddi görevlerle ilgili durumlar yaşayacaksınız. Bu işler kendi kendilerine çözülmeyecekleri gibi siz onları erteledikçe de uygulanmaları daha zor hale gelecektir. Yengeç burcu 4 Aralık haftası içerisinde daha gergin bir ruh hali içerisine girebilirsiniz. Fakat her şeyle başa çıkabilecek güce sahip olacaksınız. Her şey sevdiklerinizin ve partnerinizin desteğine bağlı olacaktır. Dolayısıyla çevrenizde size destek olabilecek doğru insanları bulundurmanız önerisinde bulunabilirim. İstediğiniz halde bazı planlarınızdan vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz ama üzülmemelisiniz ya da moralinizi bozmayın sevgili yengeç burçları. Bazı olaylar başkalarının hayatı için önemli olabilir. Dolayısıyla gelişmelerine engel olmamalısınız. Kişisel ve aşk hayatınızda hoş olmayan deneyimler yaşayacağınızı hatırlatmak istiyorum. Yengeç burcu bu hafta gösterişten, çıkarcı davranışlardan ve kaprislerden kaçınmalısınız. Vefat eden insanlarla ilgili duygusal ve beklenmedik rüyalar görebilirsiniz. Bu rüyalar tekrarlayabilir de. Aile ya da arkadaş çevrenizdeki çocuk ya da gençler daha fazla telefonla görüşmenize ya da toplantıya katılmanıza neden olacaklardır. İyi bir gelirin, bütçenizin istikrara kavuşmasının, yeni mesleki anlaşmaların ortaya çıkmasının ya da mali açıdan önemli diğer olayların gelişimi bu hafta mümkün olabilir. Tanıdığınız biriyle ilgili hoş olmayan bir haber nedeniyle geçici bir duygusal çalkantı hissedebilirsiniz.
Yengeç burcu, sınıf arkadaşı ya da arkadaşınızla ilgili duygusal bir olay yaşayabilirsiniz. Başarılı olmak ve görünümünüzü iyileştirmek için pek çok fırsatınız olacak. Fakat zamanınızı boşa harcamamalısınız. Sizin için önemli olan şeyleri yapın. Diğer konular bekleyebilir sevgili yengeç burçları. Yengeç burcu kadını size baktığımda sizinle paylaşımda bulunabilecek ve sizden tavsiye isteyecek arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçirmeniz gerekebilir. Planlarınızda değişiklik yapmanız gerekeceği için dikkatle değerlendirmeniz gereken bir teklif ya da davet alabilirsiniz. Finansal parametreleri bulunan belgeleri düzenlemek için uygun bir haftada olacaksınız. Yengeç burcu erkeği, aileniz ya da akraba çevrenizden bir çocuk ya da gence bağlanabilirsiniz. Bu karmaşık bir durum olmayacak ancak aileniz için önemli bir nedeni olacaktır. Hafife aldığınız konu ve kişilere karşı kıskançlık duygunuzu kontrol etmekte zorlanıyorsanız bu haftayı öngörmekte zorlanabilirsiniz. Kontrol etmediğiniz, edemediğiniz ya da etmekte zorlandığınız konular sizin bu hafta yaşayacaklarınızı etkileyecek ve anlık şekilde değiştirebilecektir sevgili Yengeç burcu erkekleri. Evet, Yengeç burcu sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.